Idi. Orada Sayın Cumhurbaşkanımızı görme imkanımız ve aynı zamanda da kabine üyesi olan bakanlarımızla da kısa süreli de olsa sohbet etme imkanımız oldu. Ardından Ünyeli hemşehrimiz Profesör Doktor Numan Kurtulmuş'un hasreten tüm Ünyeli hemşehrilerimize olan selamını ileterek ben konuşmama devam etmek istiyorum. Genel Başkan Vekilimiz, İstanbul Milletvekilimiz, Ünyeli hemşehrimiz, değerli büyüğümüz Profesör Doktor Numan Kurtulmuş'la uzun bir sohbet ettik. Ünye'nin genelini ve Ordu'nun tamamını konuştuk. Hakikaten de Ünye'ye olan bağlılığını, Ordu'ya olan sadakatini bir kez daha görmüş olduk. Özellikle hepimizin merak etmiş olduğu Ünye Akkuş Niksar yolu ile ilgili malumunuz olduğu üzere geçen yıl Cumhurbaşkanımızın da onayı ile 2022 yılının yatırım programına alınmış olan bu yolla ilgili gelmiş olduğumuz noktaya ilişkin olarak artık bir takvim belirlenmesi, ihale tarihinin belirlenmesi ile ilgili Sayın Bakanımızla bu konuyu anlattık. Sayın Bakanımız, Genel Başkan Vekilimiz de konunun tabii ki başından sonuna kadar muhatabı olan Karayolları Genel Müdürümüzü oradan bağlatmak suretiyle bu yolun akıbetini sordular. Buranın çok hızlı bir şekilde ihale tarihinin yapılması ile ilgili talimatlarını verdiler. Ardından bu konuyla ilgili gelişen süreçleri kendisine iletilmesini, bir sorun olması durumunda aynı şekilde Sayın Bakanımızla da Ulaştırma ve Altyapı Bakanımızla da görüşerek sorunun çözüleceğini orada bizzat ifade ettiler. Bu yolla ilgili yaklaşık 600 milyon lira civarında bir ödenek ayrıldığını Sayın Genel Müdürümüz de orada ifade etti. Anlatacaklarımdan anlaşılacağı üzere bu yıl inşallah Ünye Akkuş Niksar yolu ile ilgili yatırım programına alınmış olan kısmıyla ihaleye çıkılma tarihiyle alakalı Sayın Genel Müdürümüz de hızlı bir şekilde çalışmalarını sürdürmek suretiyle inşallah şantiyemizi hızlı bir şekilde orada kurmak suretiyle ihalemizi gerçekleştireceğiz. Aynı şekilde Genel Başkan Vekilimizin Ünye'deki sağlık sorunlarımızla ilgili de bir şeyler konuştuk. Ünye'deki kültür merkezimizle ilgili de bir şeyler konuştuk. Ve ilgili olan bakan ve bakan yardımcılarıyla iletişim kurmak suretiyle bizleri oraya yönlendirdi. Ardından Ordulu hemşehrimiz, Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Ali Erbaş hocamızı makamında ziyaret ettik. Genel mahiyette Ordu'yu konuştuk. Ordu'nun din hizmetleriyle ilgili gelmiş olduğu durumu, özellikle kırsal kesimlerdeki imam hatiplerimizin ve müezzin kayyumlarımızın eksikliğiyle ilgiyi konuda müzakere ettik ve o da her zamanki nezaketiyle bizlere anlatmış olduğumuz konularla ilgili yardımcı olunacağını, elinden geleni yapacağını bizlere ifade ettiler ve ardından yine hemşehrilerimize olan selamını iletmek suretiyle bizler de buraya geldik. Devamında değerli arkadaşlar, Kültür ve Turizm Bakan Yardımcımız Sayın Nadir Alparslan Beyefendi ile görüştük. Tabii ki hepinizin malumu olduğu üzere bir kültür merkezi sorunumuz var. Kültür merkezi ile ilgili yapmış olduğumuz en son rahlede buranın tasfiyesi ile ilgili arkadaşlar karar alındı. Bakanlığımız da bu konuyla alakalı işin tasfiye sürecinin başlaması ile ilgili yazıyı da Ordu Valiliğimize yazmış oldu. Bizler de şimdi hızlı bir şekilde bu tasfiye sürecinin tamamlanması için tasfiye komisyonunun kurulması ve aynı zamanda tasfiye komisyonunun yer tespitindeki yapmış olduğu harcamalara ilişkin süreci hızlandırmak için Sayın Valimizle de görüşeceğiz. Ama Bakan Yardımcımız şunu net bir şekilde söyledi. Bizler de hasreten bunu arz ettik. Ödenekle ilgili 2022 yılı içerisinde herhangi bir sıkıntının olmadığını, hızlı bir şekilde tasfiye işleminin ardından hemen hızlı bir şekilde yeniden ihaleye çıkmak suretiyle kültür merkezimize kalmış olduğumuz yerden inşallah devam edeceğiz. Arkadaşlar, sağlıkla ilgili tabii ki hepinizin yine muhatap olmuş olduğu bir takım sorun ve sıkıntılarımız var. Bu konuyla ilgili olarak da Yönetim Hizmetleri Genel Müdürümüz, Genel Müdür Yardımcımız Aziz Alper Biten Beyefendi ile Sayın Genel Müdür Yardımcımızla uzun uzun sohbet ettik, konuştuk. Bize de kendisi istatistiki olarak her yörenin ne kadar ihtiyacı var, Ordu ili ve özelinde de Ünye'nin durumu nedir, bunları bizzat anlattı. Bizler de tabii ki özellikle Ünye olmak üzere çevre ilçelerimizde de baş göstermiş olan bu doktor sıkıntımızla ilgili taleplerimizi kendisine anlattık. Özelinde en geç 2 ay içerisinde Ünye'de doktor sıkıntımızın kalmayacağı ile ilgili kendisinden söz aldık. Buna söylemiş olduğumuz branşlarımızın da tamamı, daha önce de ifade etmiş olduğumuz kardiyoloğumuz ve aynı zamanda göğüs hastalıklarımız. Tabii ki en azından bir palyatif çözüm olması bakımından Sağlık Müdürlüğümüzün de yapacağı bir takım iş ve işlemler de olacak. Bunlarla ilgili de önümüzdeki hafta bir ziyaret gerçekleştireceğiz. Ardından genel merkezimizi ziyaret ettik. Genel merkezimizde malumunuz olduğu üzere Ünyeli hemşehrimiz AK Parti Genel Sekreter Yardımcımız Mustafa Hamarat Beyefendi. Onu ziyaret ettik ve aynı şekilde AK Parti Genel Sekreterimiz, Ankara Milletvekilimiz Sayın Fatih Şahin Beyefendi'yi ziyaret ettik. Genel gündeme ilişkin sohbet ettik. İlbank Genel Müdürümüzü ziyaret ettik. İlbank Genel Müdürümüz Sayın Yusuf Büyük'ü makamında yapmış olduğumuz ziyarette Ünye Belediye'mizin yapmış olduğu iş ve işlemlerle ilgili bir takım fikir alışverişlerinde bulunduk. Bir takım taleplerimiz oldu. Sayın Genel Müdürümüz de bu talepleri yerine getireceğini bizlere ifade ettiler. Ardından yapmış olduğumuz ziyaretin en son kısmı Ünye Organize Sanayi Bölgesi ile ilgili konunun muhatabı olan müteahhidimiz Delta İnşaat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin Yönetim Kurulu Başkanı olan Cevat Güven Beyefendi oldu. <clears throat> Cevat Güven Beyefendi'yi iş yerinde, makamında ziyaret ettik. Malumunuz olduğu üzere mevcutta şu anda Ünye Organize Sanayi Bölgesi'nde fabrikaların yapılması ile ilgili herhangi bir sıkıntının olmadığını hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla fabrikaların yapılmasıyla birlikte buna paralel olarak aynı şekilde altyapı ihalesi de devam etsin arzusundayız. Şu anda da toplamda 4,5 kilometre olan yol hattının 2-2,5 kilometresi bitmiş ve ardından onların tabiri ile yolun zemininin biraz bozuk olmasından kaynaklı olarak biraz erteleme ile karşı karşıya kalmış idik. Yapılan görüşmeler ve aynı zamanda projede yapılan tadilatlar neticesinde bizzat Cevat Güven abimizin ağzından da çıkmış olduğu şekliyle sizlere ifade edeyim. Bayram öncesinde buraya gece gündüz çalışmak suretiyle, başlamak suretiyle inşallah 3 veya en geç 4 ay içerisinde bitireceğini bizlere ifade ettiler.